Hiç fark ettin mi? Hayatında bir şeyi ne kadar çok istersen, o senden o kadar çok kaçar. O ilişki, o iş, o içsel huzur. Avuçlarının içinde sımsıkı tutmaya çalıştıkça, parmaklarının arasından kum gibi kayıp gider. Sanki evren seninle bir oyun oynuyor gibidir. Sanki senin o çaresiz isteyişin, istediğin şeyi iten bir güce dönüşür. Peki ya sana, kazanmanın tek yolunun kaybetmeyi göze almaktan geçtiğini söylesem? Gerçek zaferin en büyük korkunla yüzleşip, o olmadan da var olmaya devam edeceğini ruhen ilan etmekte saklı olduğunu söylesem? Bu, hayatı en büyük çelişkisidir. Ve bugün, bu çelişkinin aslında evrenin en derin bilgeliklerinden biri olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Çünkü hayat sana sadece ama sadece kaybetmeye hazır olduğun şeyleri verir. O hissi çok iyi biliyorsun. O sıkı sıkı tutunma halini. Bir kişiye ya da bir sonuca bütün varlığınla yapışma halini. Telefonu eline 100. kez alışın. Bildirim ışığı yanıyor mu diye bakışın. En son ne zaman çevrim içi olduğuna, attığın mesaja mavi tik gelip gelmediğine. Sonra o zihinsel geviş getirme başlar. Söylediği her kelimeyi, her cümleyi analiz edersin. Neden öyle dedi? Ne demek istedi? Ses tonu neden biraz farklıydı? Ve en kötüsü, geleceğe dair o felaket senaryoları. Ya giderse, ya olmazsa, ya beni sevmekten vazgeçerse. Bu sorular zihninde dönen birer akbaba gibidir. Senin enerjini, neşeni, huzurunu yer bitirir. Sürekli bir tetikte olma halidir bu. Bir alarm durumudur. Ve bu durumun yarattığı o derin, o kronik yorgunluğu iliklerine kadar hissedersin. Bu bir cehennemdir. Kendi ellerinle yarattığın, korkuyla beslediğin bir cehennem. Ve sen zannedersin ki bu kadar çok düşünmen, bu kadar çok kontrol etmeye çalışman, onu kaybetmemek için. Ama gerçek tam tersidir. Senin bu sıkı sıkı tutunma halin, evrene sürekli bir fısıltı gönderir. Bir sinyal yayar. O sinyal şudur: Ben onsuz eksiğim. Ben onsuz tamam değilim. Ben onsuz değersizim. Bu eksiklik enerjisidir. Muhtaçlık enerjisidir.
Ve evren, eksiklik enerjisine istediğin şeyi sana vererek değil, o eksikliği sana daha çok hissettirerek yanıt verir. Senin o korkun, istediğin şeyi kendinden iten bir kalkana dönüşür. Çünkü kontrol etme arzusu, en büyük güçsüzlüğün itirafıdır. Gerçekten güvende hisseden bir insan, kontrol etmeye çalışmaz. Sadece var olur. Şimdi bu korkunun kökenine, Jung'un bize gösterdiği o derin kaynağa ineceğiz. Bu korkunun neden var olduğunu ve onu nasıl dönüştürebileceğimizi anlayacağız. O sıkı sıkı tutunmanın, o korku dolu kontrol çabasının kökeninde ne var? Neden bunu yapıyoruz? Bu sorunun cevabı işte içimizdeki iki temel gücün mücadelesinde saklıdır. Carl Jung'un bize öğrettiği gibi, bu egonun ve bütünlüğün, yani ruhumuzun derin merkezinin mücadelesidir. Ego, senin içindeki o kontrol delisi parçadır. Onun görevi basittir: hayatta kalmak. Ve hayatta kalmak için her şeyi bilmek, her şeyi yönetmek, her sonucu garanti altına almak ister. Belirsizlik, egonun en büyük düşmanıdır. Bir ilişkiye ya da bir hedefe bu kadar umutsuzca tutunması işte bu yüzdendir. Çünkü ego, senin varlığını o sonuca bağlamıştır. Der ki, eğer o ilişki biterse ben de biterim. Eğer o iş olmazsa ben bir hiçim. Bu tamamen korkudan beslenen bir varoluş biçimidir. İşte bu egonun oyunudur. Ama bir de içimizde çok daha derin, çok daha bilge bir güç var. Jung buna bütünlük der. Bütünlük, ruhumuzun o bilge, sakin merkezidir. O panik yapmaz. O büyük resmi görür. O hayatın bir akış olduğunu bilir. Bazen nehrin yatağının değişmesi gerektiğini, bazen bir fırtınanın gelip eski ve çürük ağaçları devirmesi gerektiğini anlar. Bütünlük sonuçlara değil, sürece odaklıdır. Bilir ki hayatından giden bir şey, her zaman daha iyi bir şeyin gelmesi için bir yer açıyordur. Bu yüzden o tutunmaz, güvenir, teslim olur. Peki, bu kaybetme korkusu neden bu kadar güçlü?
Ego neden bu kadar çaresizce tutunuyor? Çünkü bu korku bizim en derin gölge yanlarımıza dokunur. Gölge, kendimizde kabul etmek istemediğimiz, bastırdığımız o karanlık parçalardır. Değersizlik korkusu, yalnızlık korkusu, yetersizlik korkusu. Sen birini veya bir şeyi kaybetmekten korktuğunda aslında ondan değil, onun gidişiyle yüzeye çıkacak olan bu gölge duygulardan korkarsın. O ilişki, senin değersizlik korkuna bir ilaç gibidir. O iş, senin yetersizlik hissini bastırır. Onu kaybettiğinde, o acı veren gölgenle baş başa kalacağını bilirsin. İşte kaybetmeye hazır olmak tam da bu demektir. Bu, o gölgeyle yüzleşme cesaretidir. Bu, evet, yalnız kalmaktan korkuyorum. Evet, değersiz hissetmekten korkuyorum. Ama bu korku benim efendim değil. Ben bu duygunun içinden geçebilirim ve diğer tarafta hala ayakta kalabilirim diyebilmektir. Bu, bireyleşme yolunda atılan dev bir adımdır. Korkunu kabul edip onun seni yönetmesine izin vermemektir. İşte o an egonun kontrolü zayıflar ve bütünlüğün bilgeliği devreye girer. Peki nasıl? Korkuyla tutunmak yerine güvenle serbest bırakmak nasıl mümkün olur? Bu bir umursamazlık değildir. Bu bir pasiflik değildir. Bu bir vazgeçiş hiç değildir. Bu bir sanattır. Ruhsal bir ustalık eylemidir. Ve her sanat gibi öğrenilebilir. Şimdi senden bir şey yapmanı istiyorum. Pratik bir zihinsel egzersiz. Bir an için dur. Gözlerini kapatabilirsin ve o en çok korktuğun şeyin olduğunu hayal et. O gitti. O iş olmadı. O hayal gerçekleşmedi. İzin ver kendine, o anın duygusunu hisset. Ne olur? Kalbin acır, ağlarsın, üzülürsün, bir boşluk hissedersin. Belki birkaç gün yataktan çıkmak istemezsin. Bunların hepsi gerçek, bunların hepsi meşru. Peki sonra, o ilk şok, o ilk acı dalgası geçtikten sonra ne olur? Hayatta kalır mısın? Evet. Nefes almaya devam eder misin? Evet.
Bir süre sonra yavaş yavaş da olsa yeni bir yol bulur musun? Evet. İşte bu yüzleşme korkunun gücünü azaltır. Çünkü korku belirsizlikte büyür. Sen en kötü senaryonun bile seni yok edemeyeceğini ruhunun derinliklerinde anladığında, o korku artık senin efendin olamaz. Ve ikinci adım, odağı değiştirmektir. Odak, dışarıdaki sonucu elde etmekten, içerideki temeli sağlamlaştırmaya kaydırılır. Çünkü bilmelisin ki, senin mutluluğun ve değerin o dışarıdaki sonuca bağlı olduğu sürece sen bir esirsin. Senin görevin, kendi içinde öyle sağlam, öyle güvenli, öyle huzurlu bir içsel ev inşa etmek ki, dışarıda fırtına kopsa bile sığınacak bir yerin olduğunu bilmek. Bu evi neyle inşa edeceksin? Kendi hobilerinle, kendi arkadaşlarınla, kendine gösterdiğin şefkatle, kendi hedeflerinle. Ve son olarak sana güçlü bir metafor vereceğim. Açık el metaforu. Yumruğunu sıktığında bir şeyi sımsıkı tuttuğunu sanırsın. Ama sıkılmış bir yumruk aynı zamanda hiçbir şey alamaz, kapalıdır. Şimdi avucunu açtığını hayal et. Bir şeyi gerçekten tutmanın, ona sahip olmanın tek yolu budur. Avucun açıkken. O zaman bir kelebek gibi gelip eline konabilir. Orada özgürce durabilir. Eğer uçup gitmek isterse gider, onu zorla tutamazsın. Ama senin elin yeni bir kelebeğin konması için, hayatın sana sunacağı yeni bir hediye için yine açık ve hazırdır. İşte bu, arzuyla tutunma arasındaki farktır. Serbest bırakmak, avucunu açmaktır. Seni istiyorum ama sana ihtiyacım yok. Varlığın bir hediye. Yokluğun ise beni yok etmez diyebilmenin o muhteşem gücüdür. Ve işte o an, her şeyin değiştiği o zirve anındayız. Artık anlıyorsun. Gerçek güç olayları ya da insanları kontrol etmek değildir. Gerçek güç kendi enerjini kontrol etmektir. Sen korkuyla ve ya giderse paniğiyle titreştiğinde evrene bir eksiklik sinyali yayıyorsun. Ve evren doğası gereği sana o eksikliği daha çok deneyimletecek olaylar getiriyor. Ama sen kaybetmeyi göze aldığında, o en kötü senaryoyla yüzleşip, ben onsuz da bütünüm dediğinde, yaydığın enerji değişir. Artık eksiklik değil, bütünlük yayarsın. Artık korku değil, güven yayarsın.
Ve evren bu yeni sinyaline yanıt vermek zorundadır. Bu bir teslimiyettir. Ama zayıflığın değil, en büyük gücün teslimiyetidir. Bu, hayatın akışına, ruhunun bilgeliğine, büyük plana duyduğun o sarsılmaz güvendir. Ben elimden geleni yaptım, en iyi niyetimi ortaya koydum. Gerisi artık bende değil diyebilmenin o muazzam hafifliğidir. Hayat cesurları sever. Ve en büyük cesaret, en çok istediğin şeyi kaybetmeyi göze alabilmektir. Çünkü ancak o zaman hayatın sana onu bir hediye olarak sunması için gerekli olan o kutsal alanı yaratırsın. Ancak o zaman sen ona muhtaç olmadığını ruhunun en derinlerinde kanıtladığında o sana ait olur. Bu, çekim yasasının en derin, en paradoksal sırrıdır. Şimdi bu yeni duruşu, bu savaşı bitirişi, bu bilgece güveni mühürleme zamanı. Bu, senin kendine ve evrene gönderdiğin bir beyan olsun. Kontrolü bıraktığının ve akışa güvendiğinin ilanı ol. Yorumlar bölümüne git. Ve bütün bu felsefeyi, bütün bu dönüşümü içinde barındıran o tek kelimeyi yaz. Kabuldeyim. Yaz bunu. Çünkü bu pes etmek demek değil. Bu savaşmayı bırakıp dans etmeye başlamak demek. Bu korkuyu bırakıp güveni seçmek demek. Bu kendi içsel savaşını bitirip hayatla barış imzaladığın an demek. Kabuldeyim. Ve her ne gelecekse onun benim en yüksek hayrıma olduğunu bilmenin o derin huzuru içindeyim.